Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğitim dünyasında başıma neler gelebilir serisinde bir öğrencimizin başına gelen bir olayı aktaracağım size. Bunu aktaracağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde güncel sohbetlerimizden, güncel bilgilerden hızlıca haberdar olmuş oluyorsunuz. Sizin abone olmanız, beğenileriniz bizi de teşvik etmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle haberimiz arkadaşlar. İstanbullu bir ailenin çocuğu olan Ece Olcay 2018 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümünü kazandı. Eğitim için Kıbrıs'a giderken tabii ki de burs başvurusu yapıyor. Sizin şimdi sonuçları beklediğiniz KYK burs başvurusuna. Ve 5 Mayıs 2018'de geri ödemesiz burs almaya hak kazanıyor arkadaşlar. İşte 568'den başlayıp 785'e varan aylık ödemelerle kullandığı bursun bitiş tarihinde E-Devleti'ne giriyor. Bir bakayım, kontrol edeyim. Geri ödemesiz aldığı bursla ilgili karşısında bir anda borç görünüyor. Yani 43.575 lira toplam borçla karşılaşıyor. Hemen bununla ilgili CİMER'e başvuruyor. CİMER'de iletişime geçiyor ve Kredi Yurtlar Kurumu'na da bununla ilgili bir dilekçe veriyor. Kendisi de zaten şöyle söylüyor. ODTÜ Kuzey Kıbrıs öğrencisiyim. Babam herhangi bir işte çalışmıyor. Annem SGK emeklisi. Geri ödemesi bursu hak kazandım. Ancak bursun bitiş tarihinde E-Devlet üzerinde bu kadar borç gördüm. Eğer bursun krediye dönmüş olduğunu bilmiş olsaydım almaya devam etmezdim. İptal ederdim. Çünkü geri ödeme için maddi gücüm yok. Ayrıca E-Devlet üzerinden de 28.284 lira ödeme tutarının 10.170 lirası burs ödemesi olarak yapılmıştı. 18.000 lira kredi olarak görünmekte. Toplam geri ödenecek tutar 43.000 lira. Şok yaşıyor yani mezuniyetiyle birlikte ciddi anlamda büyük bir şok yaşıyor. Kurumun da cevabı <laughs> birbirinden şahane. Hatalı tahsis var, yapılacak işlem yok benzerinde bir açıklama yapılıyor. Yönetim kurulunda görüşülüyor, bakılıyor. Hatalı tahsis yapılmış, yani yanlış karar verilmiş ve bununla ilgili bu tutar isteniyor. İlginç yani Türkiye'de, yani Türkiye simülasyonunda şans eseri yaşıyoruz diyoruz ya genelde arkadaşlar. Gerçekten bu arkadaşımızın başına gelen de böyle. Kendisi de bu konuyla ilgili dilekçelerini veriyor. Mağduriyetini gidermesiyle ilgili çalışmalar yapılıyor. Dediğim gibi yapılan işlemlerde sizin tekrar tekrar kontrol etmeniz çok önemli. Şimdi KYK bursunda bekliyorsunuz arkadaşlar. Ya benim karşıma gelmez, bende olmaz demeyin. Yani bu gerçekten komik bir durum. Keşke ödemeyi kesseydiniz. Ödeme kesilse aslında daha mantıklı. Yani karşılıksız verdiğiniz bir bursun ben de çok anlam veremedim yapılan işlemin. Ben burada arkadaşımızı haklı görüyorum. Bursun ödemesini kesseydiniz, hatalı tahsis var. Kesseydiniz arkadaş o yüzden hemen başvuru yapacaktı. Bakacaktı kontrollerine. İsterse alacaktı, isterse almayacaktı. Burada büyük ihtimal hatadan dönülür diye düşünüyorum ama Sadece düşünmekle kalacağını da zannediyorum. Videomuzun sonuna geldik. Bu tip güncel haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, güzel bir gün diliyoruz. İyi bir hafta sonuna başlangıç olsun. Bay bay.